Nasıl ama abim? Fotoğrafta göründüğünden çok daha yakışıklı, öyle değil mi?
Evet, fena değilmiş. O da beni beğendi mi acaba?
Aa, kesin beğenmiştir. Baksana güzelliğinden gözleri kamaştı da başka taraflara bakıyor.
Konuşsana kızla.
Ne konuşayım?
E neyse, e, biz e, yandaki masaya geçelim. Zaten sizin konuşacaklarınız vardır. E, Firdevs'te bizim de konuşacaklarımız var. Öyle değil mi Firdevs?
Aa, evet evet öyle. Biz annemle konuşacaklarımızı hep kafeteryada buluşup konuşuruz. <laughs>
Siz pek konuşmayı sevmiyorsunuz galiba.
Ben mi? Yok, aslında konuşkan bir insanımdır. <laughs>
Durun, ben ortamı biraz rahatlatayım. Size bir fıkra anlatayım mı?
Bilmem, istiyorsanız anlatın.
Şimdi bir İngiliz, bir Hollandalı, bir Norveçli. Yok yok, Norveçli değildi galiba. İspanyol muydu acaba?
<laughs>
Oh oh oh, İşler yolunda galiba. Kız Mazhar'ı güldürmeyi başardı.
Baksanıza, bizimki doğal gaz faturasını yatırıyor.
Vay be, hakikaten doğal gaz faturası kömürden daha güzelmiş.
Fransız Hintliye demiş ki... Yok, Hintli değildi. İrlandalıydı galiba. Her neyse, o da bir şey mi demiş. Bizim orada bir uçak var, içine futbol maçı bile oynanıyor. <laughs> Çok komik değil mi?
E, tabii tabii, çok komik. <laughs> Bir çay daha içer misiniz?
Tabii tabii, mümkünse az demli olsun.
Bakar mısınız? Biz birer çay daha rica ediyoruz. Peki.
Garson bey, bize birer çay. Merhaba kampanya, biz geldik.
<laughs> Biz de doğalgaz faturası yatırmaya gelmiştik.
Şimdi yandık işte.
<laughs> Evet.
<laughs>
İş çıkışlarında bazen böyle arkadaşlarla doğalgaz faturası yatırmaya gidiyoruz. Çok eğlenceli oluyor vallahi.
Abi verseydin faturalarını ben yatırırdım.
Hay Allah! Gene o müfit sıpası geldi. Uğursuz münasebetsiz. Şimdi işi bozar bu. Dönsene sen buraya bakayım. Sana söylüyorum, sen dön.
Selçuk, hatırlıyor musun? Hani bizim bir arkadaş vardı. İsmi lazım değil. Annesinin beğendiği kızla evlenmek istemiyordu hani.
Tabii canım, az numaracı değildi yani.
Bize hep evlenmek istemediğini söylerdi. Değil mi çocuklar?
Meğer saman altında su yürütmekte usta bir arkadaşımızmış.
Eee mecbur kaldık işte, dedik ya canım. Aa, ne yapalım? İnsanın bu kadar da üstüne gelinmez ki. Aa, çık sen. Şaka.
Dur be oğlum, şaka yaptım.
Be.
Al işte, korktuğum başıma geldi. Mendebur herifler. Elebaşları da o müfit zibidisi.
Ay yapma anne Allah aşkına. Çocuk hiç konuşmadı bile.
Eh, ben de bu müfidin kulağını çekmezsem bana da menkıbe demesin.
Ay yapma yazık. Kıyamam ben ona.
Mazhar Bey'in acele bir işi çıkmış. Arkadaşları söyledi. Zaten ben de geç kalıyorum. Size iyi günler. Sonra görüşürüz artık.
Güle güle kızım.
Güle güle Yonca. Ben seni sonra arar durumdan haberdar ederim canım.
Tamam oldu. Hı, sinir şeyler.
Ya çocuklar, biraz ileri mi gittik ha?
Aman canım, o da hemen büyütüverdi.
Evet. Neyse hadi bari kalkalım çocuklar, ne yapalım?
Kalkalım.
Hadi yürü, biz de gidelim artık. Garson. Aa, bu ne ayol? Biz burada sadece iki çay içtik.
İyi de öbür masa hesabını vermeden gitti. Onu da size yazdım.
Buyurun bakalım. Bu da tuzu biberi.
Uy, yine geldi cadılar. Sağlığımda sokağımdan bile geçemezlerdi. Öldüm öleli evim ikinci adresleri oldu.
Öf. Bu yıl bu yağmurlardan başımızı alamayacağız anlaşılan. Bir duruyor bir başlıyor. Bir duruyor bir başlıyor.
Anne, sence abim bu kızla evlenir mi?
Evlenmesine evlenir de iyi bir plan yapmak lazım. Ay dur. Hele önce bir kuruyalım. Böyle ıslak ıslak kafam çalışmıyor. Öf, öf! Sinirden cinlerim tepeme çıktı. Ay ben burada hala Ruhsar'ın parfüm kokusunu alıyorum. Sen duyuyor musun?
Tamam anne, tamam. Şöyle bir otur hele, bir sakinleş.
Şimdi bir kere biz ne yapmak istiyoruz? Önce onu bir düşünelim.
Evet, abimi evlendirmek istiyoruz.
Heh.
Sen ilk önce kendine koca bul da kendini evlendir. Kız kurusu zeplin.
Biz ne büyük zorluklarla kız buluyoruz bu deli oğlana. Ama o kıymetini bilmiyor ki.
O zaman onu evlenmeye mecbur etmek lazım.
Şuna bak şuna. Kardeş mi düşman mı belli değil.
Ee, peki ne yapmak lazım o zaman?
Ay üzmeyin kendinizi. İşiniz gücünüz şeytanlık nasıl olsa bulursunuz bir şey.
Abimin gazozuna uyku ilacı atalım. Kız da abime zorla sahip olsun.
Aa, olmaz öyle şey. <laughs> Bu tür işler bize göre değil. Bizim soyumuz Osmanlı Sarayı'na dayanıyor. Ta beşinci Mahmud'a. Hatta belki de birinci Mahmud'a dayanıyordur.
Heh, buldum.
Heh, ne buldun söyle bakayım.
Kızın belalı bir abisi var diye gözünü korkuturuz. Sonra da eğer kız kardeşiyle evlenip namusunu temizlemezse abimi öldüreceği yalanını söyleriz.
Vay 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 vay. Görümceye bak görümceye. Şeytanın bile gelip bunların yanında biraz staj yapması lazım.
Ay çok güzel. Aferin sana. Hatta bizim kapıcının akrabalarından birini kızın abisi diye ayarlayıp Mazhar'ın iş yerine gönderdik mi tamamdır.
Oh, iki dakikada işi bitirdiler.
Peki ya abim evlendiğinde kızın gerçekte böyle bir abisi olmadığını öğrenirse ne olacak?
Aman hele onu hayırlısıyla bir dünya evine sokalım da sen gerisini boş ver. Dünya evinin giriş kapısı büyüktür ama çıkış kapısı da çok küçüktür. <laughs>
Cehennemin kapısı da öyle sevgili kaynanacığım. Beklerim.
Heh, işte Mazhar da geldi.
Sen bu işi bana bırak anne.
Oo, bakıyorum herkes burada. Bir ruhsar eksik.
Ben de buradayım kocacığım.
Pardon, o da buradaymış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El